Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bir telefon hakkında bilgilendirme yapacağım. Artılarını ve eksilerini konuşacağız. Telefonumuz Xiaomi'nin çıkarttığı Pocophone F2 Pro. Neon Blue dediğimiz rengi elimizde şu an. 6'ya 128 GB hafızası var. Kutusunda böyle bir kutu da geldi. Sarı ve siyah ne kadar yakışıyor kişilere göre değişir. Böyle bir kutusu çıktı içinden. İçinde işte faturası falan filan, kitapçıkları falan. <clears throat> Böyle bir kılıf çıktı. Şeffaf kılıf. Düşünmeleri yeterli. Bu şekilde bir şarj aleti var. Kablosuyla beraber. Cihazımız 33 watt şarjı destekliyor. Yalnız herkes bahsederken cihazdan hep iyi yanlarını bahsediyorlar. Ben size biraz eleştireceğim cihazı. Cihazımız Snapdragon 865 işlemciyi barındırıyor. 6 GB RAM, 128 GB hafıza, DDR4X RAM belleğini barındırıyor. Bunlar iyi yanları. 64 megapiksel kamerası var. AMOLED ekranı var. Bunlar iyi yanlar. Fakat cihazımız 33 watt şarj destekliyor demiştik. Arkadaşlar, siz siz olun, cihazı 33 watt şarjda kullanmayın. Ben bunu alalı yaklaşık 4 ay oldu. 4 ay içinde 2 sefer şarj sorunu çıkarttı. Alt board'u ve flex kabloyu yaktı. İkisine de aynı arızadan servise gitti. İki defa yaptırdım. Şimdi kendim kendi imkanlarımla 18 wattlık bir hızlı şarj adaptörü aldım ve onu da kullanıyorum. Şu an için bir sıkıntım kalmadı. Ama 33 wattta şarj yaptığım zaman cihazın çok aşırı ısındığını gördüm. Ve iki sefer board yaktıktan sonra daha bununla devam etmenin bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Firma bunu yaparken Redmi serisinin üstü, Mi serisinin altı olarak tasarlamış. Cihazımızda kablosuz şarj yok. Mi 10'dan eksiği o var. Fakat işte dediğim gibi 33 Watt'ı desteklettirmişler. İşlemcimiz 33 Watt'ı destekliyor. Ama alt boardla flex kablo desteklemediği için biraz internette araştırma yaptığım zaman bayağı bir kişinin bu konuda müzdarip olduğunu düşündüm. Arkadaşlar, 18 Watt'ta şarj yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.